Hemen yanında Bahattin Duran ve Tarık Ongun var. Türk futbolunun zirvedeki triosu, Türk futbolunun dünya ve Süper Kupa'da ilk düdük, mücadele başladı değerli seyirciler. Şimdi Emre'nin bulunduğu bölgeye Cedric Bakambu. Hızlı bir oyuncu Emre ceza sahasına doğru sokuldu. Bakambu'nun bulunduğu bölgeye. Bakambu, Muslera. İkinci hamle. Top çizgi üzerinde, son anda müdahale. Chedjou'dan geldi. Bursaspor gole yaklaştı. Maç tempolu başladı. Atak devam edecek. Uzaklardan bir şut daha. Hakan'dan döndü. Başlatacak oyunu. İşte az önceki pozisyon. Bakambu vurdu. Muslera kaldığı yerden devam ediyor. İki kurtarış birden. İşte burada ilki, ikincisi. Önce Bakambu, sonra Ozan Tufan'a, yanında sol tarafta Sneijder var. Onun bulunduğu bölgeye. Sneijder, Lukas Podolski'nin hareketlendiği noktaya. Podolski vuracak, son anda müdahale geldi. Thomas Sivok'tan kritik müdahale. Selçuk topla hareketli. Peşinde Emre vardı. Bilal'e döndü. Bilal'den Sabri sağ taç çizgisinin kenarında. Yaptı ortasını kale sahasına doğru. Ters bir top. Sneijder vurdu. Mert çıkarttı. İki güzel hareket. Ve en yakın olduğu dakikaydı.
Sneijder'in yaptığı vuruş çok zor vuruş. Mert'in çıkarışı da mükemmel. İkisi de on numara.
Çok güzel bir vuruş. Aynı güzellik. Yine geliyor sarı kırmızılı takım. Yasin sağdan bindirme Sabri'den. Yasin vurdu ve gol! Yasin durdu durdu vurdu. Galatasaray'ı bir sıfır öne taşıdı. Beklenmedik bir şut çıkarttı.
Beklenen, beklenen bir şut çıkarttı.
Yasin
Göstere göstere çıkarttı. Bence Mert'in bu hatayı yapmaması gerekiyordu.
kapattığı köşeden yedi.
Kapattığı köşe vuracak. Aslında vuruşta geç kaldı. İstediği gibi alamadı ilkinde.
Defans da basmadı.
Tabii sağ tarafta sol ayakla oynayan oyuncu. Belki de rakip savunma için bir sıkıntı yarattı o. Bir dezavantaj avantaja dönüştü. Ne dersiniz hocam?
O civarda basacaksın. O civarda kendini açacaksın topun önüne.
Tekrar tekrar geliyor görüntüye gol. Az önce müthiş bir kurtarış yapan Mert. Bu arada atılan yabancı maddeler, bir kafa bir gol daha ama ağlara giden bu gol gol değeri kazanmayacak.
İptal etti.
Offside gerekçesiyle bayrak havada, az sonra görüntüye de tekrar gelecek. Evet. Net şekilde offside'da. Ama daha önce tabii sadece öne doğru değil, yana doğru da bir dokuz on beş olması lazım.
Tabii.
Sneijder ve Bilal kaldı topun gerisinde. Sneijder vuracak gibi gözüküyor. Öyle de oldu. Yasin, Sabri'nin bindirmesi var ona doğru. Sabri ortaladı. Bir vuruş kale ağzı. Golü son anda çıkartıyor savunma ve Mert. O severler yirmi ikinci dakikada Yasin'in golüyle ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı Galatasaray. Bu da az önce Sabri ve Burak'la gelişen pozisyon orada. Serdar Aziz'in bir ters hamlesi de gole neden olabilirmiş. Topu çıkartmak isterken Josue, Aziz Behiç, tekrar Josue, Bakambu'ya doğru bir kafa yandan dışarı gidiyor. Cedric Bakambu'nun kafa vuruşu direği hani kelimenin tam anlamıyla yalayarak çıktı dışarı.
Topun dışarı gitmesi büyük şans. Galatasaray için büyük şans. Ters bir top.
İşte pozisyon bu.
Yalnız bir şey
Josue. Josue yerden vurdu. Muslera ve o direğin dibinde büyük bir fırsat kaçtı bu.
rakibe nasıl atarsın bir türlü anlamış değilim. Hadi ayakla rakibe atıyorsun da elle o başarıyı nasıl...
Muslera serbest vuruşu kullandı. Podolski aşırdı. Ceza sahasına Yasin. Ters bir vuruş dışarı gidiyor. Mert'le karşı karşıya kaldı. Son anda Emre'nin peşinde üç Galatasaraylı. Josue'ye kazandırdı ama o topu. Josue Chedjou'dan sekti. Ozan Tufan.
Oo.
Ozan önünü açtı. Ozan vurdu.